İtirazları var ki onlarla siz iktifa ederseniz muhatapları tatmin edemezsiniz. Dolayısıyla bu alanda çok ciddi eserler telif etmek lazım. Tefsirde eskiden Kur'an-ı Kerim'i zındıklar daha çok kelime yönüyle saldırırlar, hücum ederlerdi. Ama bugün ilahiyatın içinde, dışında, sağında, solunda, ben de ilahiyatta okudum da, yani külli bir itiraz anlamında söylemiyorum, çok iyi hocalarımız var. Fakat tarihselcilik diye bir akım var. Kur'an-ı Kerim'in devrinin, çağının bittiğini söylüyor artık. Yani hüküm ayetleri tarihseldir. Bunlar 7. asırda, 7. çağda kaldılar. 100 yıl önce birileri diyorlardı ki, işte bunlar çöl kanunudur, Kur'an-ı Kerim çöl kanunudur. Haşa Peygamber aleyhisselam çöl Arabıdır. Arap oğlum yaveleri öyle diyorlardı. Bunu başka bir lisanla söylüyorlar ve içeriden söylüyorlar. Eğer biz tefsir okurken bir kardeşimize bu meseleleri mülahaza ederek, çözerek gitmezsek, yani siz bunu Arapça okutursunuz 5 sene, 10 sene, bu adamların eline düştüğü zaman o Arapçasıyla bu turas-ı İslam'a saldırabilir, hücum edebilir. Bu modernist demiş olduğumuz adamlar, isimler daha çok da belki sağda solda medresede bir parça Arapça okumuş adamlar arasından oluyor. İmam Gazali Hazretleri'nin yaptığını yapmak lazım. İhyâ'u ulûmiddin dedi. Din ilimlerini ihya etmek. Ulûm-u İslamiye yeni bir hayat verme mecburiyetimiz var. Yani bu içeriden olacak. İçeriden medreseyi ayağa kaldırmak lazım. Yani bunun içine tarih, edebiyat, coğrafya vesaire bunları da koyarak yeni bir müfredat yapmalıyız. Hastalık bugün farklı bir boyuttadır. Bu hastalığı bugünün teçhizatıyla teşhis etmeli, ona göre reçeteler yazmalıyız. Evet.
Hocam burada Hayrat Parkı AGD Anadolu Gençlik Derneği Memur Sen'den ve diğer STK'lardan arkadaşlarımız var.
Maşallah. Allah razı olsun.
Allah
Mesela şunu söyleyeyim bu noktayla alakalı. Bediüzzaman Hazretleri münazaratta diyor ki ben Van'da kaldım. Van'da bana memurin sorular sordu. Ama bu soruların cevabını Şerh-ü Mevakıf'te, Şerh-ü Makasıt'ta bulamadım diyor. Risale-i Nur bir anlamda o akide kitaplarımızda Zuhur eden yeni sorunlara kelam zaviyesinden daha ziyade cevap arama ameliyesidir. Yani bugün bir bâs-ı ba'del mevte ümmetin ihtiyacı var. Medrese yeni bir müfredat, yeni bir ruhla. Allah razı olsun. Tabi hocalarım çok büyük bir gayret sarf ediyor. Ehl-i sünnet, Müslümanlar hepsi bir yerden bir gayreti var. Çünkü halifesi izale edilmiş, hilafeti lağvedilmiş bir ümmetiz arkadaşlar. Başımız yok. Dağılmışız. Ama 5-10 tane alim, 100 yıllık Cumhuriyet tarihine baktığınız zaman bunlar büyük bir cehdle, gayretle neler yaptılar? Onlara dua etmeli, onların izinden ayrılmamalı. Onlar sünnet-i seniyye ittiba ettiler. O çizgide inşallah yürür ama hep bir adım daha ileri giderek, yani bir adım daha ileri giderek onların önüne geçme adına değil de, yani programımızı böyle daha derinleştirerek 5 yılda değil de 7 yılda, 8 yılda, 10 yılda hocalar yetiştirmeliyiz ki İslam muhafaza edebilsinler, müdafaa edebilsinler inşallah. Allah razı olsun. Şunu yapmalıyız arkadaşlar. Ehl-i sünnet dairesinde ne kadar cemaat varsa, cemiyet varsa bunlar birbirine dua etmeli, teyit etmeli, desteklemeli. Biz birbirimizin rakibi değiliz. Yani biz derken Müslümanlar. Yani burada bir market var, orada bir market var. İslam bize der ki yani o da kazansın, bu da kazansın. Ama biz market de değiliz ki. Yani cehennemden bir kişi daha kurtarabilir miyiz? Yani orada bir vakıf var, ehl-i sünnet. O kardeşlerim cehd ediyor, gayret ediyorlarsa oraya gidene aman kardeşim oraya sen devam et demeliyiz. Belki toplasanız Ankara'da bu vakıflarımıza gelenlerin oranı nedir? Binde bir, belki binde ikidir. Yani %1 değildir arkadaşlar. %1 değildir. O zaman %90, %1 olsa %99'a İslam davasını nasıl anlatabiliriz diye oturup ortak planlar yapmalı. Yani ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl gidelim, nasıl anlatalım diye. Allah Teala bize sen hangi cemaatten geldin buraya diye sormayacak. Ehl-i sünnet akidesiyle sen ahirete gelebildin mi, gidebildin mi diye. Cenab-ı Hak bu şuurla hareket etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Cemaatler olmasaydı İslamiyet'i biz bu topraklarda koruyamazdık arkadaşlar. Yani belki Endülüs gibi olurduk, Kıbrıs gibi olurduk. 5-10 tane alimi Rabbani direndiler, muhafaza ettiler. Bizler onların bereketiyiz. Hepimiz. Öyle mübarek zatların bereketiyiz. Allah onlardan razı olsun inşallah. Radıyallahu anh.
Yani Ali Haydar Efendi, Bediüzzaman Hazretleri, Süleyman Efendi, Ehl-i Sünnet bizattı o da. Sami Efendi Hazretleri, Zahid Kotku Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretleri, daha bir sürü böyle ehl-i sünnet meşayih kiram. Biz futbol takımı tutmuyoruz. Hepsine elhamdülillah iman davasına, İslam davasına yaptığı hizmetten dolayı bunu Allah rızası için, yani böyle bir samimiyetle düşünmeliyiz, dua etmeliyiz. Bu noktada ortak hareket etmeliyiz. Mecburuz buna arkadaşlar. Yoksa bu bayrak bu topraklarda düşebilir, Allah muhafaza buyursun. Tarihe baktığınız zaman Medine, Mekke-i Mükerreme'de ilim doğuyor. Ama sonra Bağdat'a, Şam'a, Mısır'a intikal ediyor. Arap kardeşlerimde Emevi Abbasi döneminde bir rahavet olunca Allah Teala ilim bayrağını alıyor, oradan Buhara, Semerkant oraya gidiyor. Araplar gidiyorlar İmam Buhari'den, Ebu Davud'dan, İmam Tirmizi'den, onlardan ilim öğreniyorlar. Yani Resulullah Aleyhisselam hadislerini ta gidiyorlar. İmam Buhari, Buhara, Tirmiz oralardan alıyorlar, oralardan öğreniyorlar. İlim intikal ediyor. Oradan İstanbul'a geliyor. Sonra İstanbul'dan Hindistan'a gidiyor. Şimdi orada büyük medreseler var. Yani inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Allah Teala bu dini koruyacak, yolu koruyacak. Ama bu topraklarda koruyacak diye böyle bir garanti yok. Evet, dünyada bu din korunacak. Eğer bizim gayretimiz, cehdimiz, mücadelemiz olursa inşallah bizim buradan olsun. Yani şöyle bizim buradan olsun derken bunu da bir aidiyet adına söylemiyorum. Bu ümmetin bu topraklarda 1000 yıllık bir tecrübesi var. Yani kıyadet tecrübesi var, kumandanlık tecrübesi var. İnşallah bu topraklardan